Pozitif, negatif her türlü ayrımcılığa hayır diyene kadar aşmamız gereken bazı eşikler var. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, 6284'ü uygula demek zorundayız biz hala 2024 yılında. Hala bir kurumun başındaki ilk kadın baro başkanı olmaktan gurur duymak zorundayım. Keşke bugüne kadar daha fazla kadın başkanlar, kadın yöneticiler gelmiş olsaydı. Bu anlamda da Ferdi Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz verdiği destek için. Bu da Manisa Barosu'yla belediyenin arasındaki işbirliğinin ilk nişanesi olacaktır. Bundan sonra da artarak devam edecek işbirliklerimiz inşallah.
Evet. Hayır, protokolle birlikte ben bir farkındalık yaratacağımızı, artık kişilerin bir kadına maalesef şiddet uygularken kendi ailesini ve fertlerini düşüneceklerini umut ediyorum.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yıl 25 Kasım'da yine burada oluruz. Artık bu protokolü şiddeti değil, kadınlarımızın ekonomik anlamda nasıl güçlenmesi gerektiğini konuşur hale geliriz.
İnşallah. İnşallah.
Bir fotoğraf alalım.
Başkanım. Teşekkürler.
Mikrofonu oraya mı?
Çekelim mi onu?
Böyle daha iyi.
Bu da tamamdır. Başkanımız. Onun da burada olması bizim için önemli.
Müsaadenizle efendim bir şey koyalım. Şöyle de ben geleyim.